Geldim, geldim. Geberme. Alacaktı gibi çalıyor. Buyur, kime baktın?
Semiha teyze, Nurgül ben, tanımadın mı?
Aa, Nurgül. <laughs> Ben bakkalın çırağı zannettim. Ekmek getirecekti de. Hoş geldin kızım. Bu ne güzel sürpriz böyle. Arasaydınız keşke gelmeden önce. Ee, kocan nerede? Asıl ufaklık nerede? Ben onu merak ediyorum.
Onlar yok teyze.
Yok mu?
Gelemediler.
Öyle mi? Geç içeri, içeride anlatırsın kızım. Ay. Ay, ay. Of. Ay bu romatizma ağrıları öldürdü beni. Kızım, valizini koy da şöyle. Geç otur. Ay. Ay. On sene oldu mu gelmeyeli? Ahmet'le nişanlıyken gelmiştiniz bir kere. Hadi o gelmedi. Ömer'i getireydin de onu göreydin bari.
Çok kötü şeyler oldu teyze.
Ne oldu anlatsana.
Ömer öldü.
Ne?
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Burada Semiha Hanım'ın evi olacaktı, sen biliyor musun?
Soldaki yokuştan devam et. Sağa dönünce otuz altı numara.
Eyvallah.
Tövbe tövbe. İnanılır gibi değil. Adamın adı bile başkaymış öyle mi?
Yıllarca yalan üstüne yalan söylemiş bana. Onun yüzünden gitti Ömer. Evladım o herifin pis geçmişinin kurbanı oldu.
Tamam kızım. Tamam ağlama. Gözünde yaş kalmadı. Bak ne diyeceğim sana. Sen şimdi birkaç gün burada kal. Kafanı güzelce toparla, sonra doğru memleketine. Kadın başına İstanbul'da yapamazsın. Olmaz.
Geri dönmeyeceğim teyze. Onun yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Çocuğumun katili o.
Aynı zamanda da babası, ne yapacaksın peki? Sakın yanlış anlama. O adama geri dön demiyorum ama burası İstanbul kızım. Gözünden sürmeyi alırlar da haberin bile olmaz.
Ne olursa olsun. İş bulur çalışırım. Kendi düzenimi kurarım. Teyze, senden başka gidecek ne bir yakınım ne de yerim var. Sana yük olmak istemiyorum. Ama bir süreliğine burada kalmam lazım. En azından kendi düzenimi kurana kadar.
Ay hala düzenim diyorsun kızım. İstanbul'da sana göre iş yok. Sen lise mezunusun. Hadi diyelim ki bir iş buldun. Ne kadar maaş alacaksın? Asgari ücret en fazla. E benim de durumum yok biliyorsun. Rahmetliden kalan iki kuruş emekli maaşına kıt kanaat geçiniyorum. Bakkalın çırağı ekmek getirdi herhalde.
Merhaba teyze.
Karın yukarıda. Bak oğlum, geçmişte kim oldun, ne iş yaptın beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor. Hemen yukarı çıkıyorsun, karını alıp buradan gidiyorsun. Bu yaştan sonra ben başımı belaya sokamam. Hadi geç, geç içeri.
Nurgül.
Ne işin var senin burada? Defol git buradan.
Nurgül, ben sensiz yapamam. Ömer'den sonra bir de seni kaybedemem. İzin ver oğlumuzun acısını birlikte yaşayalım. Yalvarırım.
Sakın bir daha çocuğumun adını ağzına alma. Senin neydi belirsiz geçmişin yüzünden öldü Ömer. Beni de çocuğumu da o pis emellerine alet ettin. Hayatınla ilgili anlattıklarının ne kadarı doğruydu ki acaba? Annenle babanı trafik kazasında mı kaybettin gerçekten? Ya bundan sonra söyleyeceklerin? Onların hangisi doğru olacak? Hiçbiri. Seninle ilgili tek bir gerçek var benim için. Sen çocuğumu öldürdün. Yapacağın hiçbir şey, dileyeceğin hiçbir özür Ömer'i geri getirmeyecek. Şimdi çık git buradan.
Sana karşı suçluyum biliyorum. Keşke beni hiç tanımamış olsaydın.
Sadece şunu bil. Ben o eski Serhat'ı sevmediğim için değişmek istedim. Başka biri olmak, daha iyi biri olmak için. Ama başaramadım, yapamadım. Artık hiç kimse değilim. Kendimi unutacağım. Yok sayacağım. Senin uğruna, Ömer'in uğruna.
En kısa zamanda boşanmak istiyorum.